O bakımdan üç aylar gelmiş ama hiç kimse farkında değil, görüyorsunuz. Hiç. Televizyon kanalları görüyorsunuz, olduğu gibi oluk oluk vallahi pislik akıyor evlerin içine. Dün mesela bir arkadaşımız anlattı. Kanallardan birisinde tatlı ses denen soytarı mübarek gecede dün hangi kanal bilmiyorum birisi anlattı, dansöz oynatmış vallahi. Vay şerefsiz adamlar vay. Kandil gecesinde dansöz oynatıyor. Hani kandil heyecanı, hani üç aylar, hani Allah'ın rahmetinin şafağı sökmüş. Kimseyi ilgilendiriyor mu? Toptan millet gidiyor, bir yerlere doğru bizi götürenler var. Korkunç, karanlık bir istikamete. Namaz terk edilmiş, nefsin arzuları köpük köpük kabarmış. Kur'an-ı Kerim öyle diyor. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ. Salihlerden, salih insanlardan, sağlam Müslümanlardan sonra öyle bir nesil geldi ki فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Halef demek, yani arkasından gelenler. Öyle bir nesil geldi ki اَضَاعُوا الصَّلَاةَ, ilk iş olarak namazı terk ettiler. Bunu Kur'an-ı Kerim söylüyor. Namazı terk ettiler. Sonra وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ, nefis arzusunun peşine düştüler. وَاتَّبَعُوا, tabi oldular. Eşşehevat, şehvetin, af buyurun çıplak kadınların seyrin peşine koştular. Şantözün, dansözün, rezilin peşine koştular. E ne olacak? Nereye gidecek bu vaziyet? Bu nereye gider bu toplum? Bu haliyle. Ayet-i kerimenin sonu onu da haber veriyor. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Cehennemin en altında bulunan tabakalardan birisi olan azap tabakası. Allah'ın en şiddetli cezalandıracağı insanların bulunacağı tabakaya, cehennem tabakasına ne diyorlar siz söyleyin? Gayya, gayya. Kur'an-ı Kerim'de var. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ gayya. Namazı terk edip de şehvetinin peşine koşanları toptan eğer tevbe etmeden kaza namazı kılıp da borcunu ödemeden ölmüşlerse tamamını o gayya denilen cehennemin en altındaki azap tabakasına atılacaklar diyor Kur'an-ı Kerim. Fesevfe yelka, yelkavne atılacaklar. Nereye gittiğimiz belli. Vallahi cehenneme gidiyoruz.
E bu gidişi durdurun. Mübarek üç aylar geldi. Oturun şöyle nefsinizle bir hesaplaşın. Nefis muhasebesi yapalım. Açığımız nerede? Açığımız var, boşluğumuz var, günahlarımız var, kusurlarımız var. Allah korusun çeşit çeşit itikadi sapıklıklarımız var. Nefsimizle hesaplaşmamız lazım. Sabah ezanı okunduğu zaman namaz kılmakla mükellef olan kaç kişi varsa evinizde hepsi sabah namazına kalkıyor mu kalkmıyor mu? Oturun bir hesaplaşın. Neyi bekliyorsunuz? Yaşlı insanlar sabah namazına kalkıyor ama öbürleri sabah namazında horul horul uyuyor. Böyle Müslüman evi olmaz, böyle İslam hanesi olmaz. Allah'tan ne bekliyorsunuz? Aman okula giden çocuğun servis arabası gelir kapıda bekler diye o ilkokula, ilk öğretime giden çocuğun annesi aman bir yanlışlık yapmayalım, sabahleyin çocuk geç kalmasın, servis arabası kaçmasın, okul müdürü, okuldaki öğretmen bir şey demesin diye geceden çantasını hazırlamıyor mu? Beslenmesini hazırlamıyor mu? Ayakkabısını hazırlamıyor mu? Sabahı, sabahın işini akşamdan hazırlamıyor mu? Allah'ın hatırı, Allah'ın huzuru bu çocuğun gideceği okuldan daha mı kötü ki niye sabah namazını hazırlanmak için geceden tedbir almıyorsunuz da efendim uykuda kaldım, namazı kaçırdım. Vallahi bahanesi yoktur. Servis arabasını niye kaçırmıyorsun? Sen benim külahımı anlat. Müslümanlar, durum iyi değil. Durum hiç iyi değil. bin dokuz yüz yetmiş yedide yetmiş sekizde çoğunuz bilirsiniz, İstanbul Müftü Muaviniydim. İstanbul Müftü Muavini sıfatıyla Cuma günleri Eminönü'nde Yeni Cami'de Cuma vaazına gidiyordum. Ama samimi söylüyorum, içimizde birçokları da şahit olanlarımız var. Bir buçuk saat kala, yani Cuma ezanına bir buçuk saat kala ben camiye iniyordum. Daha ezana bir buçuk saat var. Vallahi cemaat içeriği tıklım tıklım doldurmuş oluyordu. Sonra şadırvanı tamamen doldurmuş oluyordu. Cemaatin omuzuna basa basa ben ancak kürsüye çıkabiliyordum. Bir buçuk saat kala. Bakın şimdi ezanın okunmasına yirmi dakika yok, on beş yirmi dakika kalmamış, kimse yok.
Ne bekliyoruz Allah'tan biz? E açıyorsun Kur'an-ı Kerim'i, وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. Havaya okuyorsun sen bunları. Ne diyor Kur'an? Velel ahiretü. Ahiret. Ahiret dünyadan sonraki hayat. Velel ahiretü lam-ı tekit de geliyor. Velel ahiretü hayrun leke minel ula. Ahiret sizin için dünyadan daha hayırlıdır diyor Cenab-ı Hak. Ahiret dünyadan vallahi daha hayırlıdır. Allah kendisinden razı olsun radıyallahu anh dediğimiz Bilal-i Habeşi bu ayetten ilham alarak sabah namazına bir ilave yapmış Peygamberimizin zamanında. Peygamber de uygun görmüş. Sabah namazına bir ilave yapmış. Siz söyleyin, nedir bu ilave? Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan mutlak hayırlıdır. Müezzin bunu Bilal-i Habeşi bin kere bağırsın. Vallahi Bilal-i Habeşi dirilip, olmaz ya olduğunu dirilip de gelip oturduğunuz mahalledeki camide Bilal-i Habeşi okusa, Es-salatu hayrun minen nevm dese yine camiler dolmayacak. Ne hale gelmişiz? Camiler böyle mi? Niye cami yapıyorsunuz? Doldurmayacağınız camiyi niye inşa ediyorsunuz? Adama sorarlar. Cemaat dinden uzaklaşıyor. Hele televizyon kanalları, çok kanallı televizyon sistemine geçtikten sonra ne kandil heyecanı kaldı, ne cuma kaldı, ne vaiz kaldı, ne sohbet kaldı, ne nasihat kaldı. Herkes gözünü dikip o ışıklarla çeşitli şekillerde rengarenk şekiller, çıplaklar, kadınlar, kızlar, soytarılar, maskaralar, tiyatrocularla çeşit çeşit oyunlarla, tuzaklarla, hilelerle insanların gözleri, beyinleri, kafaları, akılları, gönülleri televizyona çekile çekile insanlarımız vallahi çürümeye başladı, çürümeye. Tam bir çürüme içerisindeyiz. Çürüme dönemindeyiz. Yanlış, çok yanlış. Böyle gitmemiz mümkün değil. Üç aylar geldi, hani heyecan? Korkunç bir fırsat zalimliği yaşanıyor. Geçenlerde gördünüz, iki gün hava soğudu. Hava soğudu, ulan hava soğudu ya, kış mı geliyor dediniz. Trakya'dan şuradan buna soğuklar gelmeye başladı. Hemen odunun ve kömürün fiyatı yarı yarıya yükseldi. Zalim oğlu zalimler.
Böyle fırsatçılık olur mu? Utanmadan Allah'tan rahmet bekliyor. Evvela rahmeti sen yapacaksın. Fiyatını artıran tüccar zalimdir. Evvela rahmeti kendisi reddetmiş. Ne Allah'tan rahmet bekliyorsun? Böyle bir millete Allah ne